Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, tekrar yeni bir ders ile beraberiz. 22. dersimizdeyiz. Harflerin yazılış şeklinin 5. bölümündeyiz. Bir 5 harfimizi daha sizlerle beraber göreceğiz. 5. bölümde ki 5 harfimiz Kaf harfi. Kaf harfi F harfinde olduğu gibi başta yazılış şekli F ile aynıdır. Ortada yazılış şekli de öncesiyle sonrasında çizgi var. Sonda da öncesine bağlayan bir çizgi olduğunu görüyoruz. F harfini Kaf harfinden ayıran en önemli özellik Kaf harfindeki biraz daha çukurluk olması, F harfinde biraz daha düz olduğunu görmüştük. Gelelim önemli olan bugünkü konumuzun en önemli noktalarından bir tanesi de kef harfinin yazılış şekilleri esnasında büründüğü pozisyon. Burada kef harfinin yalnız yazılışı bu şekilde, içerisinde küçük hemzenin olduğunu görüyoruz. Yalnız başta ve ortada, yani kef harfi bir sonrakine yapıştığı zaman şeklinin değiştiğini, ortasındaki küçük hemze işaretinin kaybolduğunu görüyoruz. Genel yazımlarda böyledir. Bu kef harfini ilgilendiren bir durumdur. Sadece ona özeldir. Çizgileriyle beraber, ortada öncesiyle sonrasının çizgileriyle beraber, sonda da kendisini bir önceki harfe bağlayan çizgi olduğunu görüyoruz burada. Yalnız sonda yine bir sonrakine bitişme olmadığından dolayı ne oldu? Sadece öncesinde bir çizgi var ve yazılış şekli tek başına olan şekliyle aynı olduğunu görüyoruz. Lam harfine gelecek olursak, lam harfi de başta yazılırken yine bir sonrakine bitiştiği için çizgisi var. Ortada yazılırken yine öncesinde ve sonrasında çizgi ve sonda da kendisinden önceki harfi kendisine bağlayacak çizgi mevcut. Unutmayalım, tekrar hatırlayalım. Bu harfler, yani bir sonrakine bitişen veya bir öncekine bitişen harfler, eğer kendisinden önce sonrasına bitişen bir harf, bitişmeyen bir harf olursa tek başlarına yazılır. Yani buradaki kaftan önce ortadakinde de olabilir. Ondan önce bir dal olursa, R olursa, Z olursa başlarken burada bunun gibi yazılır. Sonda ise tek başına bir harfmiş gibi yazılır. Çünkü öncesindeki harf sonrasına bitişmeyecek. Mim harfimiz aşağıya doğru çizgisi var. O çizginin başta ve ortada yazılırken kaybolduğunu görüyoruz. Sebep bir sonraki harfe bitişmesi gerekiyor da onun için. Mim'in de ortadaki halini görüyoruz. Öncesinde ve sonrasındaki çizgi. Ve sonda da bir sonrakine bitişme olmadığı için kendi baştaki çizgisinin kendisinde olduğuna şahit olduk. Burada son olarak da nun harfimiz var.
B, T ve S peltek olan, bir de Y ve Nun. Bunlar, yani bu 5 harf yazılış şekli birbirine çok benziyor. Özellikle başta yazılışları, çizgileri aynı, sadece noktalar fark ettiriyor. Ortadaki de aynı. Sonda sadece yazılış şekilleri başta tek başlarına olan hali nasılsa sonda da aynı olduğunu görüyoruz. Gelelim örneklerimize. Dikkat edersek örnekte yine bir sonraki harfe bitişen çizgisinin olduğunu görüyoruz. Ortada yazılışta da aynı, sondaki yazılışta da aynı. Sağ ve sola veya kendisi hangi tarafa birleşecekse oraya doğru çizgi olduğuna şahit oluyoruz. Kef harfinde yine hatırlayalım, şekilleri değiştiği için kendisini bir sonraki harfe bitişme durumunda, ne tür bir şekil aldığını görüyoruz. Burada tamamen ortasındaki küçük hemze işareti de kaybolmuş oluyor. Sonda yazılışında ise kendi müstakil haliyle yazıldığını öğreniyoruz ve görüyoruz. Lam harfine gelelim. Lam harfinde de yine bir sonrakine yapışma durumu var. Öncesiyle sonrasına ve bir de sonda bir öncekine yapışma durumu da var. Mim harfi için altındaki çizgi sonrasına yapıştığı için yok oluyor. Aynı bu ortada da bu tabi sarı renk mimde olması gerekiyor. Renk kayması olmuş. Sıkıntı değil. Burada mim nedir? Öncesiyle de sonrasına bitiştiği için aynı baştaki yazılışla aynı. Ama sonda geldiği için çizgisi kendisinde mevcut olmuş oluyor. Aşağıya doğru olan çizgisi. Son olarak bugünkü dersimizde nun harfimizi de aynı B, T, S harfinden de bildiğimiz gibi yazılışı aynı. Sadece nokta farkı vardı. Ortada da aynı, öncesiyle sonrasına bitişmesi ve sondaki de kendi orijinal hali ve öncesinden ufak bir çizgi bir sonrakine bitiştiğini görüyoruz. Böylelikle bir 5 harfi daha inşallah sizlerle beraber görmüş olduk. Nasıl başta, ortada ve sonda yazıldığına beraberce şahit olduk inşallah. Bir sonraki dersimizde de kalan harflerle bu konuyla alakalı, harflerin yazılış şekilleriyle alakalı bölümümüzü bitirmiş olacağız inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.